Ve Nihat, Nihat Hatipoğlu hocamızın program başladı.
Efendim Fransa'da, Fransa'da yaşayan siz güzel kardeşlerimizle bu vesileyle bir arada bulunmaktan dolayı sevinçliyiz. Hele böyle bir etkinlik, böyle bir kitap fuarı bizim her zaman yanında olduğumuz, desteklediğimiz bir faaliyet. Bugün burada inşallah çok mu yapayım? Bugün burada inşallah beraberce sizinle beraber bir yolculuğa çıkalım böyle. Sevdiğimiz bir, bir yerlere doğru gidelim. Orada çok sevdiğimiz, hayatımızın merkezine koyduğumuz, varlığımızın, nefes alışımızın merkezi saydığımız çok sevdiğimiz biri var. Onu biraz seyredelim. Onunla biraz böyle hemdem olalım. Yakınlaşalım yani. Bakalım ne kapacağız ondan, neler alacağız. Hayatımıza, hayatımıza neyi değiştirecek? Aslında hayatımızın tümünde o kadar büyük radikal değişimler oluşturdu ki o. Rabbim hepimizi ve hepinizi sevdiğiyle haşreylesin. O çok önemli.